Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisinin başrol oyuncusu, karizmatik oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen muhteşem görüntülerle yine sizlerleyiz. Halil İbrahim Ceyhan ablasının düğününden olan fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaştı ve binlerce beğeni topladı. Biz de o görüntüleri sizler, sizler için paylaşıyoruz. Umarız bu tarz videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, bu tarz videolarımızı beğeniyorsanızsa kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.